Hani meme kanserini engelleyici bir şey elimizde var mı derseniz yok. Peki bu durumda biz ne yapacağız? Hani engelleyemiyorsak erken teşhis edeceğiz. Erken teşhis etmek de bu kanser taramalarının amaçlarından bir tanesidir. İlk olarak bir meme kanserinin varlığının farkında olacağız. Hepimiz ileride hani meme kanseri olabilme ihtimali olan insanlardanız. Her 100 kadından 12 tanesi hayatının bir döneminde ne yazık ki meme kanseriyle savaş veriyor. Bunun hani yarın bizim başımıza gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Yani bunun bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. İkincisi de kendi kendine yapmış olacağımız meme muayenesi. Bugün hani en çok anlatacağım konu bu olacak. Daha sonra üçüncü hususta mamografi. 40 yaşından itibaren 65 yaşına kadar bütün kadınlar 2 yılda bir mamografi çektirmekte ve bunu KETEM'lerde ücretsiz bir şekilde herhangi bir ücret ödemeden 40 yaşından 69 yaşına kadar mamografi çektirmekte. Bu mamografi çekiminde şöyle çalışmalar yapılmış. Mamografi çekilmeyen döneme göre meme kanserinin erken teşhisini sağladığı için ölüm oranlarını %30'a kadar azalttığına dair çalışmalar mevcut. Yine başlangıç yere gireceğiz. Öğretilmesi ve uygulanması en kolay şey bir kadının kendi kendine meme muayenesini yapabilmesi ve bu herhangi bir ücret ödemeden sadece kendi ellerimizle yapacağımız bir muayene. Amaç, buradaki hani kendi kendine meme muayenesindeki amaç meme dokumuzu, yani kendi memelerimizi iyi tanıyabilmek. Memelerde oluşabilecek en ufak değişiklikleri hemen erkenden fark edebilmek. Kimler yapmalı bu kendi kendine meme muayenesini? 20 yaşına girmiş olan bütün kadınlara bunu öğretmemiz gerekiyor. 20 yaşından itibaren bütün genç kızlar, kadınlar hepsi bunu yapmalı. Adet görüyorsa, yani kişi adetinin 7. ila 10. gününde bunu yaparsa meme dokusunu en iyi şekilde algılayabildiğimiz dönem bu dönemdir. Bunu belirleyip standartize edip adetin 10. günü olarak kafamızda kurup her adetin 10. gününde kendi kendimize bu muayeneyi yapmamız gerekiyor. Peki menopozlu kadınlar ne yapacak? Menopozlu kadınlar da adet görmedikleri için ve bunu her ay tekrarlaması gerektiği için ayın bir gününü seçecek. Atıyorum her ayın 4'ünde. Her ayın 4'ü olduğunda kendi telefonuna bir hatırlatma kurabilir ya da bir süre sonra bu zaten alışkanlık haline geleceği için kendi kendine meme muayenesini gerçekleştirecek.